Evet arkadaşlar. Şimdi hemen e, makineye hazırladım. Bluzumu dikeceğim arkadaşlar. Bluzumu, şu bluzu kesmiştim ya, onu dikelim beraber. Saat şu anda on buçuk falan. Arkadaşlar yemek taze fasulye koydum. Makinemi hazırladım. Böyle sardım. Alt ipliğimi. Biraz şarkı dinledim. Ahmet Kaya. Şu askılarını dikiyorum. Önce askılarını dikeceğim demiştim ya. Askılarını dikiyorum arkadaşlar. Yere, ipleri yere atıyorum. Ondan sonra e, alıyorum hep dikiş bittikten sonra arkadaşlar.
Şu dikişini arkaya doğru getirdim. Şöyle arkaya getirdim. Şimdi lastiğini şöyle geçireceğim. Geçirdim arkadaşlar lastiğini. Hemen bu uçtan ne yapıyoruz? Dikiyoruz. Lastiği ben kendi omzuma göre ayarladım. Yani açıkçası bluzuma göre ayarladım arkadaşlar. Şöyle. Ucunu şöyle dikelim. Lastik kaçmasın. Şu ucunu da dikelim. Şöyle ortalıyorum lastiği arkadaşlar. Şimdi lastiği böyle biraz bu tarafa doğru çekiyorum şöyle. Nasıl yapacağız? Yani nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız işte. Şöyle çektim. Şöyle. Evet. Yine dikişini ortaladım. Şöyle ucunu dikiyorum lastik kaçmasın diye. Şöyle hazır askım. Bunu da aynı şekilde yapalım.
Biraz bol yaptığım için e, elimle çekiştiriyorum. Bu iğneyle, çatal iğneyle falan da olur. Geçirirsin bu tarafa doğru. Ucuna çatal iğne yaparsın. Öyle de olur arkadaşlar ama ben <coughs> bol olduğu için böyle elimle e, geçiriyorum işte. Hı. Şöyle. Bu şekilde yaptım. Askılarım hazır. Askılarım hazır arkadaşlar. Lastikli askı. Bluzun askısı. Şimdi yan dikişlerini yapalım. Bluzun yan dikişleri şöyle. Ne yapıyoruz? Şöyle iki yan bak, burası ve altı dikeceğim arkadaşlar.
Şimdi öbür yanına dikeyim. dokuz dakika olmuş. O da tamam arkadaşlar. Şimdi pervazları birleştireceğim. Şöyle ve şöyle. Pervazlar da tamam. Şimdi arkadaşlar bir taraftan zikzak yapacağım içerisine. Onu sonra yapayım ben, zaman almasın diye. Şöyle pervaz, e, şu şekilde olacak. Şurası ön arkadaşlar. Şöyle. E, burası da arka. Aynen böyle oluyor. E, birer tane iğne yaparsam daha iyi olacak. Fazla kaydırmadan işlemimi yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde.
Buraları askılara yerleştireceğim. Ters mi oldu kız? Burası oyuntulu gibiydi. Ne oldu? <laughs> Ters oldu. Ee, ön öne arka arkaya gelecek. Yani şöyle. Ön öne arka arkaya gelecek. Önü biraz daha oyduğum için arkadaşlar öyle olacak, tamam mı? Böyle kolay bir bluz dikiyorum arkadaşlar. Ee, şortumu da dikerim. Bakalım bugün, bugün yapayım ben onu da böyle. Yarın giyerim arkadaşlar. Yanlarını birleştirdim. Yan yana omuz omuza geliyor. Böyle yapıyorum. Yan yana gelecek, omuz omuza gelecek. Şimdi benim bu bluzumda şöyle bak. Ölçü tam. Onun için ben iki yanlardan arkadaşlar iki yanlardan böyle ikişer santim içeriye gireceğim. Ee, yani iki yanlardan ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle birer santim alıyorum. Ee, biraz fazladan kesmişim ben. Hani payını fazla vermişim omuzda. Onun için arkadaşlar omuzlarda böyle birer santim alayım ki işim kolaylaşsın. Şöyle aldım bir tanesinden. Şimdi öbür omuzda alalım şöyle. Arkadaşlar öbür omuzda da alalım. Şuradan dört tane şey omuz diyorum ben, şu askının yeri. Omuza yakın kısım, omuz değil.
Finish arkadaşlar, hallettim. Şimdi bu askılar nasıl olacak biliyor musunuz? Şöyle değil. Ee, tersi içeride kalacak şekilde olacak. Çevrildiği zaman şöyle olacak. Hemen e, hemen ne yapacağım onu? Onu oraya geldiğim zaman yerleştireyim, evet. Şimdi ben e, ön hangisi? Önden başlayacağım. Ön sağdan başlayacağım şöyle. Şu şekilde başlayacağım. Askımı buraya yerleştireceğim. Nasıl yerleştireceğim? Şöyle yerleştireceğim. Çevrilince öbür tarafta kalacak. Tamam. Şöyle yapacağım yani. Şu şekilde yerleştiriyorum. Üstüne kapatıyorum. Araya askıyı koyacağım. Omuz dediğim yer var ya, oraya. Bismillahirrahmanirrahim. Bir kontrol edeceğim yine de. Orası tamam. Şimdi askıyı yerleştirdim. Dikişime devam ediyorum. Hiç prova da yapmadım. Kendi bluzuma göre kestiğim için. Şimdi arkadaşlar ben e, buranın askısını yerleştirdiğim için buranın askısını böyle getiriyorum. Tek tarafın askısını tek tarafı yerleştiriyorum şimdi. Şöyle biraz daha geleyim.
Evet. Aynen pervazın altına şöyle e, omuz dediğim yere yönü aynı olacak şekilde askımı koydum. Şöyle arkadaşlar askımı koydum. Üstünü kapattım ve dikişime devam ediyorum. Kontrol edelim. Bir tarafını bitirdim. Video çekiyor daha. Birisi beni aradı. Kim aradı bilmiyorum. Şöyle. Bunu da yerleştirdim. Diğer askım arkadaşlar bu. Bu askımı da yerleştiriyorum. Kim aradı bilmiyorum. Birisi aradı ama.
Güzel olmuş değil mi? Şöyle. Bence olmuş ama şu kısmı bol mu duracak, dar mı duracak onu ayarlamadım. İyi olacak diye biliyorum, ümit ediyorum arkadaşlar. Evet, iyi olur. Çünkü ben kendi kalıbıma göre kestiğim için iyi olacak. Şimdi tekrar bir yan dikişe geldim. Ee, yan dikiş paylarını arkaya öne, e, birisini arkaya birisini öne doğru yatırıyorum. Kalınlık olmasın diye. Evet, diğer askıda yerleştirdim. Benim işim ne oldu arkadaşlar? Kolaylaştı. Kolay oldu. Bu kadar. Yani bir altını kıvıracağım, bir e, zikzak yapacağım. Bu. İç payları. Bu atan bir kumaş olduğu için arkadaşlar zikzak yapacağım. E, şortumu bugün hiç e, dikmeyeyim. Boş ver, yarın dikeriz onu. Arkadaşlar kolayca yaptım.
Şey, e, hafıza doluyor, onun için bakıyorum. Şu kısmı daha düzgün olabilirdi. Nasıl oldu bilmiyorum. Artık o çıt çıt yaptım ama oralara böyle dönüşlerim tam köşeli döndüm. E, ama önde bir düzeltmem lazım. Şu dönüşün tam V şeklinde olması lazım arkadaşlar. Evet, o biraz daha aşağı gelecek. Onu bir ayarlayacağım hemen. Sonra tamam. Evet, oldu. Güzel oldu. Şu bluzum var ya, ondan yaptım bak. Şöyle askıları şöyle daha pervazlar ayarlanacak. Dikilecek içinden arkadaşlar. Altını dikeceğim. İşlem bu. Şimdi e, bunda böyle bir üstünde dikiş yok. Pervaz sadece yandan tutturulmuş şuradan. Ben de öyle yapayım. Yandan tutturayım. Ee, sonra altını dikeyim şöyle.
Arka düz, ön uzun. Birazcık şu, şu kısım. Şöyle ön model de öyleydi. Ben de öyle yapıyorum. Şimdi arkadaşlar hemen bu alt dikişini de dikince olacak. Kızım arıyor vallahi. Kızım aramam lazım. Ee, o arada ben zikzaklarını yapacağım arkadaşlar. İşlem tamam olacak. Yani bunun altını nasıl dikmiş? Evet, incecik kıvırıp dikmiş. Ben de öyle yapacağım. Çok ince kıvırıyorum ve dikiyorum arkadaşlar. Bluz bitti. Böyle ince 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 dikeceğim. Kaç dakika oldu arkadaşlar? yirmi dokuz dakika. Bu bayağı uzun olmuş. Bitirdim. Ee, bir giyip bakacağım. Hiç giyip bakmadım. Ee, güzel ol-, olur. Yani benim öbürü biraz sıkıyordu. Bu daha rahat olacak. Şu yanlardan <laughs> açılmasın pervaz diye. Şöyle yanlardan minnacık tutturuvereceğim. Bu uçlarını hep zikzak yapacağım arkadaşlar. Başka da tutturmam gereken bir yer var mı? Yok. Ütüyü basacağım. Tamam. Ee, bluzum bitti. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi bakalım.